Norveç'in kuzeyinden Tırrovel kanalına herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kendimizi böyle dışarı attık. Ufak bir yürüyüşe çıkalım. Size Norveç hakkında biraz bilgiler vereyim. Ve benim yaşadığım bu küçük kasabayı da ufak da olsa siz de görmüş olun istiyorum. Görüyorsunuz Norveçliler soğuğa aldırış etmeden yürüyüşlerini yapıyorlar. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Aa, sürekli dikkatimi çekmiştir. Bunlar ne diye sorup duruyordum her zaman. En sonunda öğrendim ki bunlar saunaymış arkadaşlar. Hep kafamı kurcalıyor. Dedim ki kendi kendime dedim ki bu soğukta, bu kışta, bu açık alanda saunanın ne işi var diye. Bu saunalara arkadaşlar insanlar gelip ice bath dedikleri bir olayı gerçekleştiriyorlar. Bu saunalar bir derenin kenarında duruyor. Norveç'in genelinde de varmış sanırım. Bayağı denizin yanlarında, çoğu denizin yanında böyle bulunuyormuş saunalar. Bu saunanın olayı, insanlar burada ice bath dedikleri bir olayı gerçekleştiriyor. Soğuk havada soğuk suya girip duş alıyorlar. Sonra saunaya gelip ısınıyorlar. Benim bu yaşadığım küçük kasabada da böyle üç tane var. üç tane bulunuyor. Aa, bu üçü, üç de farklı birbirinden. Bir tanesi küçük çocuklar için. Bu gördüğünüz küçük çocuklar için. Hemen ortadaki bayanlar için ve büyük olan da yetişkin erkekler için. Burası gördüğünüz üzere şöyle bir derenin kenarına kurulmuş. Ama dere tamamen buz tutmuş durumda. Bu dere çözüldüğü zaman insanlar buraya geliyor. Bu soğuk suya giriyorlar ve saunaya koşuyorlar. Saunada ısınıp tekrardan dereye iniyorlar. Bunu defalarca yapıyorlar arkadaşlar. Bunun bunu birkaç tane Norveçli'ye sordum. Bunun vücuda gerçekten çok büyük faydası varmış. Aa, sanırım bu sadece Norveç'e özgü bir şey değil. Bunu çoğu yerde yapılıyormuş bu. Örneğin Rusya'da falan özellikle çok yapılıyormuş. Ukrayna'da yapılıyormuş. Bunu, bunu duydum, bunu öğrendim. Hatta burada yaşayan bir tane Ukraynalı arkadaşım var. Savaştan kaçmış bir sene önce. Buraya gelmişler. Buraya yerleşmiş. Aa, o bana öneride bulundu dedi. Gel dedi denize girelim dedi. Ben de yok dedim. <laughs> Ben hem yüzmeyi çok iyi bilmiyorum hem de Ben bu soğuğa dayanamam. Şu anda beni görüyor musunuz? Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama üzerimde ceket var. Şöyle kalın bir polar giymişim ve çok da kalın bir kazak giymişim. Ben o soğuğa kesinlikle dayanamam. Ben normal hava sıcakken bile soğuk suyla duş alamıyorum. <laughs> Yani düşünün ben nasıl <laughs> denize gireyim. Şöyle etrafı size göstererek devam edelim. Şöyle Norveçlerin güzel tatlı evlerini görüyorsunuz. Kırmızı. Kırmızı kırmızı evleri. Gerçekten insanın içini açıyor. Yani bu soğukta, bu karda, bu kışta böyle renkli evlerin yapmasının mantığını anlamış durumdayım şu anda. Böyle arkadaşlar hepsini görüyorsunuz. Hepsinin böyle kendine ait küçük garajları var. Hatta garajın içerisinde de tamir için her şey bulunuyor. Hatta bir tane Norveçli aracını tamir ediyor sanırım şurada. Hemen şöyle yanda şunu göstereyim size arkadaşlar. Norveç'te bununla karşılaşmanız çok olağan. Her yerde bunu görebilirsiniz. Posta kutularını ve dışarıda tutuyorlar bu posta kutularını. Örneğin beş altı tane evin posta kutusu öyle orada duruyor. Herkes kendisi gelip kontrol ediyor posta kutusunu. O şekilde arkadaşlar. Şöyle başka güzel tatlı bir evin yanından geçiyorum. Garajını görüyorsunuz. Hepsinin bu şekilde garajı var arkadaşlar. İleride bir tane tatlı mavi bir tane ev var. Ve Norveç'te şunu fark ettim. Herkesin, neredeyse hemen hemen herkesin böyle karavanı bulunuyor. Aa, doğa, doğa gezilerini yapmayı çok seviyorlar. Şu ileride gördüğünüz küçük ramok içerisinde kar motosikleti bulunuyor arkadaşlar. Onunla da dağlara tırmanıyorlar. Bunu çok yapıyorlar. Bu Norveç'te bunu fark ettim gerçekten. Şunu görüyorsunuz. Araç tamamen kara gömülmüş durumda. Uzun zamandır kullanılmıyor herhalde. Evet, Norveçlerin evleri bu şekilde. Bu kasabayı size daha çok göstermek isterdim ama evler böyle birbirine uzak durumda. O yüzden böyle çok güzel bir görüntü çıkıyor mu bilmiyorum ama elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum Norveçlilerin evlerini. Ama evleri gerçekten şahane. Çok güzel evleri var. Şurada aynı şekilde görüyorsunuz. Hatta biraz yakınlaşayım. İnsanların özel hayatına girmek de istemiyorum çok fazla ama. Şöyle gördüğünüz üzere bunlardan da çok fazla var arkadaşlar Norveç'te. Hem evlerinin önündeki karı kürüyorlar hem de onu sürmesi daha kolay oluyor. Bu kaygan buzlu yollarda daha avantajlı oluyor araçlar. Şu gördüğünüz küçük ramokun içerisinde kar motosikleti bulunuyor arkadaşlar.
Norveçliler gerçekten doğayı çok seviyor ve dağlara tırmanmayı çok seviyorlar. Buranın hükümeti de Norveçliler için böyle dağların en tepesine böyle şöyle şu dağın tepesine tırmanmıştım daha önce. Bu dağın en tepesinde bir tane kulübe var. Orada kamp yapabiliyorsunuz, piknik yapabiliyorsunuz. Çok güzel gerçekten. Hükümet Norveçlileri kendi vatandaşını düşünmüş. Bu yüzden de insanlar dağlara çıkmayı seviyor. Dağlarda kamp yapmayı çok seviyor. Şöyle evleri görüyorsunuz. Şurada evin küçük bir tane kulübesi var. Bu kulübede de yaşanılabilir durumda sanırım. İki tane penceresi var. Hemen altını böyle odunlarla yığmışlar. Odun ateşinde ısınıyorlar. Yolun kenarındaki karı görüyor musunuz arkadaşlar? Neredeyse iki metre. Bu kışın ortasında da çok yüksekti. Yani buradan geçtiğiniz zaman, bu yoldan geçtiğiniz zaman şu evi göremiyordunuz. Öyle bir durumdaydı. Ve evin güzelliğini gerçekten fark ediyor musunuz arkadaşlar? Bildiğin o filmlerde gördüğümüz, çizgi filmlerde gördüğümüz evlere benziyor. Muazzam güzel bir ev. Hatta şöyle garajını göstereyim sizlere. Kar motosikletini görüyorsunuz. Yine o ramoka yüklü. Üstü açık. Aa, hemen ileride de Norveçlerin kullandığı kayık mı diyelim, tekne mi diyelim, öyle bir şey var. Neyse hemen solumuza dönelim. Solumuza dönecek olursak şurada yine tatlı güzel bir ev. Hemen küçük bir tane kulübe var. O kulübe ne için bilmiyorum. İçerisinde evcil hayvanları var sanırım. Şurada da, şurada ileride de bizim kapalı yüzme havuzumuz var. Orayı da size ufaktan bir göstereyim. Hemen şöyle ilerleyelim. Evet arkadaşlar, Norveç gerçekten çok güzel bir ülke. Temiz. Havası özellikle çok güzel. İçme suyu çok güzel. Ve Norveç'te şöyle bir şey var. Sudan para almıyor. Hükümet kesinlikle sudan para almıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle yine görüyorsunuz posta kutusunu. Hemen şurada çok tatlı bir <laughs> çöp kovası için bir kulübe yapmışlar. Görüyor musunuz? Muazzam güzel bir tane kaliteli kulübe yapmışlar çöp kovası için. Muazzam ya gerçekten. Burada bunu niye söylüyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü ben Türkiye'deyken bizim evimiz yani ısıtıcıları açmamıza rağmen, doğalgazı açmamıza rağmen hep soğuktu böyle. <laughs> Donuyorduk ve öyle bir soğuk da yok Türkiye'de açıkçası. Burada bu kadar soğuk olmasına rağmen yani eksi otuz beşleri gördük. Evlerin içerisi sıcacık. Evet, havuzumuza geldik arkadaşlar.
Şöyle, evet, havuzumuz bu şekilde. Svømmehall havuz. Ama şu anda kapalı. Akşamleyin açılıyor arkadaşlar. Hatta şurada görüyorsunuz. Barn under ten. Çocuklar, on yaş altı çocuklar ve aileler diyor. Normal çocuklar da saat altı ile altı kırk beş ile yedi kırk beş arası. Voksne ya da nasıl okunuyor tam emin değilim. Yetişkinler de saat sekiz ile dokuz arası. Şöyle bir de spor salonumuz var arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Evet arkadaşlar, bu bu yüzme havuzuyla alakalı benim küçük bir <laughs> anım var. Az önce anlattığım gibi bizim Ukraynalı arkadaş dedi ki denize girmiyorsun, dereye girmiyorsun, o zaman gel havuza gidelim dedi. <coughs> Gördüğünüz gibi sekizi sekiz ile dokuz arasında yetişkinler için, yetişkin erkekler için açık oluyor. Biz de havuza geldik. Soy <laughs> Biraz geç geldik, on beş dakika geç geldik. Soyunma odasına girdik. Soyunma odasında hiçbir kabin yok. Böyle insanların soyunabilmesi için kes- kesinlikle hiçbir kabin yok. Girdik, ben tuvalete girdim, soyundum. Sonra duş alacağız. Duş almadan havuza giremiyorsunuz burada. Gerçi her yerde öyle ama çoğu insan uymuyor. Ama burada kesinlikle uyuluyor o kurala. Aa, duşumuzu alacağız. Neyse gittim duşa kabin bulamadım bu sefer de. Bütün duş başlıkları yan yana. Hiçbir duşa kabin bulamadım. Ukraynalı arkadaşım da soyunuyordu. Sonra o da geldi. Baktım bir tane Norveçli arkadaş tamamen çıplak bir şekilde geldi. Yanımda duş aldı. Yanımda duş aldı. Ben şaşırdım ve adam beni izliyor böyle. Böyle tuhaf tuhaf beni izliyor. Dedim ki acaba niye izliyor beni? Meğersem ben şortla duş aldığım için izliyormuş beni. Hani adama tuhaf gitmiş. Tuhafına kaçmış. Hani neden şortla duş alıyorum diye. Neyse bizim Ukraynalı arkadaş geldi. O da tamamen soyundu. Orada o da duşunu aldı. Allah Allah. Bir ben mi, benim mi tuhafıma gidiyor? Ben, ben mi acayip bir şey görüyorum? Yoksa normal bir şey mi? Şaşırdım, böyle şoka uğradım. Abi neyse havuza gittik. Havuza gireceğiz. Orada iki tane görevli vardı. Bir tane bay, bayan görevli. Aa, Ukraynalı arkadaşım da geldi. Yüzmeye gidiyoruz. Yüzeceğiz. Baktım bu Norveçli de geldi. Görevlilerle konuştu bir şeyler. Neyse yüzüm, yüzmemizi bitirdik. Havuzdan çıktık. Kadın yanıma geldi. Dedi ki bir dahaki sefere dedi geldiğinizde lütfen dedi tamamen dedi soyunup öyle duşunuzu alın. Sonra şortunuzu giyin dedi.
Dedim tamam dedim. Şaşırdım ama tamam dedim, ne yapayım. Neyse yüzmemiz bitti. Bir sürü Norveçli vardı. Sadece biz değildik. Bayağı Norveçli vardı. Biraz biz geç geldiğimiz için soyunma odasına falan denk gelmemiştik ama havuzdan çıktığımızda bayağı kalabalıktık. Abi duşakabinlerin oraya geldik. Herkes tamamen çıplak. <laughs> Neyse dedik biz saunaya girelim dedik. Ben şortumu çıkarmadım. Dedim, duş almayacağım dedim. Evde duşumu alacağım dedim. Saunaya girdim. Saunada da aynı şekilde beş tane erkek tamamen çıplak. Çok enteresan, tuhaf bir olaydı gerçekten. Onu öğrendim ki bütün Norveç'in genelinde böyleymiş. Hatta Norveç değil, biraz araştırdım. Şöyle etrafı göstereyim sizlere. Hatta biraz araştırdım böyle. Bütün Avrupa'da da böyleymiş sanırım. Yani tam emin değilim ama Avrupa'nın genelinde böyleymiş. Hatta Japonya, Çin taraflarında da böyleymiş. Bizim Ukraynalı arkadaşa söyledim, evet dedi, Ukrayna'da da biz dedi böyle dedi. Ben mi yanlış biliyorum, ben mi yanlış görüyorum diye. Hani bizim kültürümüz mü yanlış, bizim kültürümüzde mi farklılık var ya da ben mi hiç görmedim dedim. Abi araştırdım, eskiden Osmanlı döneminde de hamamlarda öyleymiş. Türk hamamları o şekildeymiş. Yani insanlar tamamen çıplak bir şekilde duşlarını alıyorlarmış. Çıplak bir şekilde havuza falan giriyorlarmış, saunaya giriyorlarmış. Yani öyleymiş arkadaşlar. Bu, bu bilgiyi de böyle öğrenmiş olduk. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Size şurayı da gösterip videoyu sonlandıracağım. Bu gördüğünüz yer ambulanslar için ambulanslar için ayrılmış bir yer. Buranın ambulansları böyle sarı renkte. Ve bizim Türkiye'de bildiğimizden farklı olarak ambulanslar hastanede beklemiyordu. Kendi özel alanları var. Şöyle sarı bir aracımız var, ambulansımız var. Şarja takmışlar. Bildiğiniz gibi burada Norveç'te araçların çoğunluğu elektrikli. Bu gördüğünüz garajın içerisinde de iki üç tane ambulans bekliyor arkadaşlar. Onlar da sanırım aynı şekilde şarjda duruyorlar. Şurada bir tane var. O da aynı şekilde şarjda. Elektrikli. Hemen yanımızda iki tane Tesla araç var. Biliyorsunuz onlar da elektrikli. Kar tepesini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yaklaşık bir ay önce bu kar tepeleri bunun üç katı olduğunu düşünün. Yani Norveç öyle bir yer. Evet, havası güzel, doğası güzel ama bir o kadar da kışı çetin geçiyor, soğuk geçiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Diğer videolarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak, yorum yaparak, beğeni yaparak videomuza destek olabilirsiniz. Bu videoların devamının gelebilmesi için. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.